Muzaffer Urun.
Muzaffer amca, kızınızı bir şiddet sonucu kaybettiniz. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Bundan dolayı ne söyleyeyim? Her gün her gün kadın şiddeti. Günde bir bayanımız gidiyor. Üç oğlum bir kızım vardı. O da cinayete kurban gitti.
Ne diyordu? Sıkıntılar neydi kızınızın? Biraz anlatabilir misiniz?
Kızımızın ne sıkıntısı var? 6 yıldır evlidir. 3 yılı normal geçti. 3 yılı da hep şiddet. Dövüş. Perişan oldu.
Efendim, bu tür olayların yaşanmaması için siz de bir
İşte kadın bir güldür, bir çiçektir. Kadınsız ev olmaz. Yani illa böyle olması mı gerekir?
Efendim,
Her gün şiddet, her gün şiddet. İstanbul'u da görüyoruz. Ana'da, Adıyaman'ı da gördünüz. Benim üç oğlum, tek bir tane kızım vardı. Üç oğlum bir yanaydı, o kızım da bir yanaydı. O kızımı da benden kopardılar. Çocuğu vardı. O çalışıp çocuklarını. Hayvana biraz kadir olacak ama ha bir bayan, ha bir hayvan.
Mıydı, nasıldı?
Ya zaten tek bir tane kızım vardı. El bebek, gül bebek büyüttüm. Çok terbiyeli, çok dürüst. Gözü dışarılarda değildi. Zaten iki tane çocuğu için güzellik merkezinde çalışıyor. İş çıkışında vurdu, katletti. Altı bıçak ne demek ya? Altı bıçak karın boşluğuna vurmuş, altı bıçak da sırtını saplamış.
Buradan devlet büyüklerimize mesajınız var mı? Cumhurbaşkanımıza.
Yani bu kadınlarımıza yazık, günah. Yeter artık. Nereye kadar gidecek? Çıkıyorlar sokakta kadına şiddette hayır hani? Nerede hayır?
ne oldu? Neler yaşandı? Bir arkadaşınızı kaybettiniz.
Dün, evet, dün arkadaşım canım kollarımda can verdi. Son söz Özlem abla beni kurtar oldu. Kurtaramadım, gücüm yetmedi. Kadın oldu, gözünü kapattı.
Sizin yanınızda mıydı?
Evet, benim yanımdaydı. Beraber çalışıyorduk.
Herhalde dün de konuşmanızda ilk parasını maaşını mı almıştı? Onun mu sevinci vardı?
Evet, ilk parası yatmıştı. Çok seviniyordu. Ablama yemek yedireceğim dedi. Yemek ısmarladı bana dün. İlk parasıyla dün beraber yemek yedik, güldük. İki çocuğuyla beraber eğlendik. Öğleden sonra merkezimi kapatıp çıktıktan sonra saldırdı bize.
Efendim, zaman zaman tehdit ediyor muydu eşiniz? Siz biliyor musunuz?
Ha, hayır.